Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Nether'da karma serisine başlıyoruz. Evet, burada eşyalarımı bıraktım. Hemen spam yaptım. Oo, savaş var. Savaş yapıyorlar. Gebertiyorlar. Hadi. Hadi koçlar. Altın kask aldım. Şimdi bunlar bana hep saldırırsa ben yapamam. Direkt başlayalım. Amaç mı? Portal yapıp gitmek. Zor bir şey bence. Tamam kanka. Bunlar 100 altına bana bir şeyler veriyorlar. Şimdi ben altın toplarsam bana demir mi ihtiyaç? Bana demire ihtiyacım var. Yani kısaca toplamayacağım. Öf. Her şey için de arkadaşlar durun bir deneyeyim. Kırılıyordur yoksa ben bittim. Bir şey ver. Veriyorum. Hı? Ne saldırıyorsunuz? Ulan ben bir şey almadım. 100 altın kırdım diye yaptılar. Ben bunlardan gizli altın kıracakmışım. Onu öğrendik. Abi ben de sizdenim. No, hayır. Ya. Şimdi ben böyle mi toplayacağım altınları? Ya ama ben nasıl altın toplayayım ya? Of. Demek ki bu kerizlerden gizli gizli altın toplayacağız. Şuradakileri toplayabilirim. Orada fark ederlerse bittim. Hayır, bizde iskelet varmış. İskeleti gebertelim. Hemen üstüne atlıyoruz. Geberttik. Daha da çok iskelet olabilirsek efsane yaparız yani. Hemen altınımızı alalım. İnşallah fark etmezler. Yok, anlamadılar. Yok, anlamıyorlar. Tamam, burada kırabilirim altınları. Güvenli bölge. Sanki bir tanesi ufaktan anladı. Geliyor. Bana mı geliyor? Aa, ben burada yokum. Burada altın yok ya. Ben de altın arıyordum. Altın yok ya. Of. Hı, tamam. Hoppa.
Şimdi burada şunu keseyim. Abi yine yay düş lütfen. Hop üstüne. İki tane daha ok. Ah! Yapma. Sen kimsin? Hadi. Helal. Abi. İskelet senden ne çektim? Geber. Aa, burada iskelet mi spamlanıyor? Dur ya ben. Lan. Yüzde burada bir şeyler var. Ben burayı bir kapatayım. Bak burası bizim evimiz olacak. Buraya işaretle. Gaz da var ya. Diğer tarafı ama kesinlikle gitmeyeceğiz. Çünkü diğer tarafı katlarda tehlikeli. Hemen çalışmamasını yapalım. 4 tane olsun. Ulan ya. Sen öldük. Biz kesinlikle hemen ev yapmalıyız. Sen kimsin? Hadi. Ya ama abi siz de çok hak ediyorsunuz. Kankalar bitiyor. Ben hile bekleyin. Arkadaşlar ben geldim, merhaba. İki kat daha fazla şey yapıyor. Challenge böyle değil. Çok fazla yaptım buraya. Yani o yüzden öleceğimi hiç düşünmüyorum artık. Kendime özgü bir yer yapacağım. Ve ağaçları yetiştireceğim. Oradan da hiç çıkmayacağım dışarı. Çok ölüyorum. Hemen artık burası kendi tarafı. Of. Of ya nasıl giriyorsun sen? Git hayır. Ölmeyeceğim bu sefer. Ya. Neden her şey benim başıma geliyor? Hayır neden? Her şey benim başıma. Ya ama gidin abi artık. Bıktırdınız adamı.
Adam öldürdünüz, öldürdünüz. Kapat. Kapat. Yemin billah kapat. Bir daha da açmam. Şaka maka değil açmayacağım ha. Buradan da full da full kaplayayım. Al gaz. Gaz ben burada yokum gaz. Gaz. Gaz ben burada yokum. Ha, burayı da kapattık ama yüzüne kapattık. Efsane zor. Şurayı da hemen kapatırım. Işıklarla. Abi fark etmesin ya. Tamam, kendi yerimizi yaptık. Şimdi burada bir şey... Ya! Toprak almamış. Bir tane de altın yapalım. Tamam. Ha, durun ya, bir tane yapalım. Yedek. Tamam. Şimdi şuraya. Tamam. Şimdi çok gizlice çıkacağız. Direkt kapatacağım. Sonra direkt bir şeyle toplayacağım. Heh, bunu gebertin siz. Gebertin gebertin. Abi şurada. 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 Öldürmüyor gıcık. Ya abi senden ben ne çektim? Ne tamam. <laughs> Tamam. İyi şu topraklardan da. Bana niye acaba niye gelmiyor? Bunu merak ettim. Ya bu toplamam lazım benim. Hemen şuradan çıkamıyorum ben. Çıkayım bir kez ne olur. Burada iskelet parçası var. <laughs> Gasp. <laughs> İskelet parçası çok fazla. Ya! Allah aşkına gidin. Aa, bana ama girdi. Abi siz istediniz. Beraber ölelim.
Haha. Ya Enderman'le geliyorsun. Bana bak. Yiyeceğim. Sen yerle. Ha. Enderman. Başla. Hemen bana ver. Neredesin lan? Nasıl? Nereden girdin? Arkadaşlar, bu videonun da sona geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.